Merhaba arkadaşlar. Bu akşam sizlere süpürge oyası nasıl yapıldığını göstereceğim. Şu şekilde oyamız. E, altını şu şekilde birleştirdim. Şimdi arkadaşlar bu oyamızı yapmak için bizim iki santim eninde on santim boyunda kurdeleye ihtiyacımız var. Şimdi bu e, püskülleri verebilmek için şimdi kurdelemizin bir tarafını şu şekilde alıyoruz. Süpürge oyamızı yapmak için şu şekilde kurdelemizin bir tarafını alıyoruz. Şimdi bu şekilde çıkan kurdelemizi iğne yardımıyla tutup şöyle şu şekilde tirsek tirsek yapacağız. Bir santim kalıncaya kadar. Şu enden gelen iplerini çekiyoruz. Boydan gelen iplerine dokunmuyoruz. Şöyle bir santim kalıncaya kadar iplerini alacağız. Arkadaşlar bu çekeceğim süpürge oyası videolarını ve diğer tüm videoları Facebook grup El İşi Sevenler, ondan sonra Facebook sayfası Kurdeleden Çiçek Yapımı ve web sitemiz w w w nokta bilgievim nokta net adresinden ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu on santimlik olan kurdelenin bir santim şurada bakın bir santim kalıncaya kadar olan kısma kadar e, iplerini alıyoruz. Enden alıyoruz. Boydan dokunmuyoruz. Şimdi bunları birbirine ekliyoruz. Şöyle birbirine ekledik ve e, ucundan tel alacağız. Bu şekilde ipimizi şuraya sabitliyoruz önce. Bu şekilde telimizi alıyoruz. Gruplardan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu sayfaların editörleri Neşe, Nur arkadaşımız var ve de Gülümse Hayatı arkadaşımız var. Bu gruplardan bize ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle.
İsterseniz arasına tohum koyabilirsiniz. Ben bir de şöyle tohum koyuyorum. Dikildiğinde şık duruyor. Şöyle tutarak, hepsini şöyle bir tutarak sağlamlaştıracağım. Şöyle. Şu fazlalık olan tohumları da şey yapıyorum. Şimdi arkadaşlar yaprağımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Gruplarımıza üye olabilirsiniz. Bizim yaptıklarımızı ve diğer arkadaşlarımın yaptıklarını gruplardan görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yaprağımızı yapıyoruz. Bu yaprağımız bütün videolarımızda bu yaprağın nasıl yapıldığını zaten anlattım. Beni takip eden arkadaşlar biliyorlar nasıl yapıldığını. Şimdi şu şekilde ben yine bir göstereceğim. Şu şekilde tel alıyoruz. Şöyle parmağımızı batırıp yaprağımızı büzüyoruz. Şimdi yaptığımız süpürgemizi şu şekilde e, kurdeleyi tirsikledik. Eninden iplerini aldık. Şöyle şu şekilde yaprağımızı buraya oturtturuyoruz. Süpürgemizi pardon, yaprağımıza oturtturuyoruz. Şu şekilde ters çevirip süpürgemizi iyice oturtturuyoruz. Arkadaşlar not, not olarak bu içine koyduğumuz tohumu direkt ütü üzerine bastırırsanız bozuluyor, kopuyor. Eğer makineye atarsanız bozuluyor. Elde ılık suda yıkamanız gerekiyor. Sonra yaptığınız iş zahmet boşuna gitmesin.
Şurayı da keselim. Şu şekilde arkadaşlar süpürge oyamız da hazır. Kolay gelsin arkadaşlar. Şöyle tekrar bir göstereyim. Şöyle kolay gelsin.